Evet. Sanırım tamam. Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ben Rıfat Toqgöz. Bugün sizlerle beraber bisiklet telefon tutucusunu sizlerle tanıtacağım. Aynı zamanda motor içinde kullanabilirsiniz. Bu elimde tutmuş olduğum Hobimtek HT T45 modeli. Tekrar ediyorum. Hobimtek HT T45. Gerçekten ezberlerken bayağı zorlandım. Çünkü sipariş verdiğim isimle bu bana gelen ürün gerçekten birbirinden çok farklı. Neyse uzatmayalım. Ben size şöyle göstereyim kutuyu. Bu şekilde bir kutuyla geldi.
Bakın.
Amazon'dan aldık dostlar. Yaklaşık 300 liralık bir fiyat etiketiyle ürünümüz bize geldi. Oldukça güzel görünüyor. Şimdi gelin birlikte ürünümüzü açalım. Ondan sonra ben size anlatmaya başlayayım. Ya da şöyle yapalım. Bu galiba biraz daha kolay olacak. Ben size ürünün özelliklerini anlatayım. Siz de arka planda ürünün yakın çekimden videosunu izlemeye devam edin diyelim. Ben size özelliklerini anlatıyorum değerli dostlar. Bir kere çok klasik 360 derece dönebiliyor. Hem 9'a 16 hem 16'ya 9, yani hem yatay hem dikey video çekebiliyorsunuz ya da kullanabiliyorsunuz diyelim. Yani burada yazılana göre titreşim engelleme de var. Üründe titreşim engelleme de var. Ben buna inanmıyorum. Ama birlikte bakacağız, testini de yapacağız. Ürünün montajını yaptıktan sonra diyor.
Basit kurulum.
Evet, gerçekten çok basit bir kurulumu var. Bunu da göstereceğim ben size. Öyle çok fazla bir özelliği yok. 15 milimetre minimum ölçü diyor dostlar. Yani minimum 15 milimetreye ya da motor gidonuna takabilirsiniz.
Bisiklet kadar.
Şimdi benim gidonum, daha doğrusu önce ben size bisikletimin markasını söyleyeyim değerli dostlar. Benim bisikletim Bianchi dostlar. Bianchi'nin ya da Bianchi, artık herkes nasıl okuyorsa bilmiyorum. Kimi Bianchi okuyor, kimi Bianchi diye okuyor ama ben size Bianchi diye okuyacağım. Türkiye'de genel tabirle. Bianchi RCX 429 29 inç değerli dostlar. Bianchi RCX 429 29 inç bir bisikletim var. Bu aparatı bunun için aldım. Bu telefon tutucusu Hobimtek T45 modeli dostlar. YouTube'da HT T45 modeli. YouTube'da herhangi bir video bulamadım. Ben de dedim ki bir amme hizmeti yapayım. Tekrar edeyim, bir amme hizmeti yapayım. Hazır böyle bir şey gelmişken elime bunun bir videosunu çekeyim. Hem benim gibi bu ürünü merak edenler, arayanlar, soranlar bir fikir edinmiş olurlar dedim. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Dediğim gibi son kez özelliklerini tekrar edeyim. Sonra kurulum aşamasına geçelim. Hatta önce kutu açılımı yapalım, sonra kurulum aşamasına geçelim.
Minimum 15 mm, maksimum 30 mm, yani minimum 1,5 santime 3 santim gidonlara takabiliyorsunuz dostlar. Benim bisikletim dediğim gibi Bianchi'nin 29 inç RCX 429 modeli ve gidonu gerçekten çok farklı değerli dostlar. Bisikletimin gidonu standart bir kalınlığa sahip değil. Örneğin şöyle söyleyeyim. Başlangıçta bu elceklerin olduğu 2.5 mm ile başlıyor.
İki kısım
Burada 2.5 mm ile başlıyor. Orta kısma geldi. Maşaya bağlanan bölgede baktığınız zaman milimetre diyeyim ben size.
geldiğimizde 45
Şimdi bunu nasıl kuracağım ben de çok merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi değişken bir gidon var bende ölçü olarak. Ama mutlaka bir şekilde takacağım. Çünkü bakın ben buraya zil taktım. Buraya zil taktım. Yine buraya kilometre saatim var. Yine buraya birçok şey taktım ama çok sağlıklı tutmuyor. Çünkü gidon ölçüsü sabit olmadığı için dostlar takarken biraz zorlanıyoruz. O yüzden biraz fazla aksesuar kullanmamız ya da aparat kullanmamız gerekiyor diyelim. Dilerseniz çok fazla uzattım, çok fazla uzattım, farkındayım. Amazon'dan satın aldığımız Hobimtek HT45 modeli dostlar. Hobimtek HT T45 modeli bisiklet ve telefon tutucumuzu açalım. Bir kutu içeriğine bakalım. Sonra da kurulumuna geçelim. Hadi başlıyoruz. Gelelim kutu açılımımıza. Kutumuz bize bu şekilde geldi. Şöyle görüyorsunuz. Oldukça güzel bir kutusu var. Kolay gelsin kargoyla geldi. Diğer kargolara nazaran oldukça hızlı. Yaklaşık 1,5 günde elime ulaştı sipariş. Tam bana söylendiği tarihte geldi elime. Amazon'un en sevdiğim tarafı bu dostlar. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten Türkiye'de bu bir reklam falan değildir. Bunu belirteyim ama Türkiye'de gerçekten kargoculuk anlamında, lojistik anlamında, ürün dağıtımı anlamında gerçekten Amazon'un üzerine tanımıyorum. Hani belki Hepsijet de buna dahil olabilir. Hepsijet de gerçekten çok hızlı. Bulunduğunuz bölgeye yakınsa Hepsijet de çok hızlı. Fakat Amazon'un üstüne tanımıyorum abi. Adam satıcıya diyor ki kardeşim sen salı günü mü teslim edeceksin? Bakın bugün günlerden salı. Bugün günlerden salı ürünüm elime ulaştı. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Amazon'dan bir müşteri olarak memnuniyetimi dile getirmek istedim dostlar. Sizler de Hobimtek HT45 modelini satın alacaksanız, sipariş verecekseniz böyle bir arayış içerisindesiniz ve şu anda bu videoyu izliyorsanız lütfen siz de siparişlerinizi Amazon üzerinden verin. Gerçekten pişman olmayacaksınız diyelim ve artık kutu açılımına geçelim dostlar. Şöyle göstereyim ben size kutuyu. Gördüğünüz gibi böyle bir kutuyla geliyor bize. Ters tutuyormuşum bu arada kutuyu. Şöyle bir kutuyla geliyor. Evet, kutuyu açıyorum şu anda. Siz zaten arka planda çok yakın çekimlerini izleyeceksiniz.
Evet, şöyle kutumuzu açalım dostlar. Şöyle kutumuzu açalım. Bakalım bizi nasıl bir şey karşılıyor. Şöyle çıkarayım ben içeriden. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir aparatlarla beraber geliyor. Görüyorsunuz. Şu şekilde aparatlarla beraber geliyor. Yani öyle çok bir şey beklemeyin. Açıkçasını söyleyeyim. İçerisinden çıkan, bakın kutunun içerisi boş. Başka bir şey çıkmıyor. Sadece gördüğünüz gibi bisiklete gidona takma aparatı çıkıyor. Şu gidona taktığımız aparat. Yine bu da telefon tutucu. Bu da telefon tutucumuz. Ama şunu söyleyeyim değerli dostlar. Şunu söylemeden edemeyeceğim. Gerçekten, gerçekten çok kaliteli. Onu söyleyeyim. Mükemmel kalitede. O kadar elinize aldığınız zaman ağırlığından ürünün kalitesini anlıyorsunuz. Hani diğer dandik ürünler gibi değil. Bakın açıyorsunuz. Bakın bu şekilde çekiyorsunuz. Telefonu buraya yerleştiriyorsunuz. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi telefonu sıkıştırabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde arka tarafta az önce size biraz sonra size göstereceğim. Bu aparatı taktıktan sonra dostlar bu kısmı sıkıştıracaksınız. Bu kadar kaliteli bir ürün beklemiyordum.
Bu Bunu da
Açalım hemen. Şöyle açayım ben size göstereyim.
elimde
Gördüğünüz parçalar. Başka hiçbir şey yok. Yani şu iki parça. Aslında şu iki parça. Bunu gidona takıyoruz değerli dostlar. Buna da telefonu bisiklete takmak, titreşim önlesin ya da ihtiyacını karşılasın.
takıyorum.
Yani alırken hangi kriterlere göre aldıysanız bu kriterleri karşılamasını istersiniz. Ben alırken titreşim önleyici bir özelliği olsun istedim. Özellikle titreşime çok dikkat ettim. Bu arada YouTube'da da canlı yayındayım dostlar. Buradan arkadaşlara bir selam yollayayım. Bir tane gidona takmak için bir aparat çıkıyor bisikletinize ya da motorunuza. Bir de telefonunuzu takabileceğiniz bir aparat çıkıyor. Başka bir şey yok. Monte edeceğiz ya da motorumuza neyse. Bir de telefon tutucumuz var. Başka da bir şey yok. Hadi gelin kurulumunu yapalım. Daha sonra da birlikte test videolarını çekelim dostlar. Gördüğünüz gibi bu telefon tutucumuz, bu da gidona monte edeceğimiz parça. Şimdi ikisini birleştirmemiz gerekiyor. Öncelikle telefon tutucumuzun arkasındaki bu plastik vidayı gevşetiyoruz.
Bunu
Bunu gevşettikten sonra bu görmüş olduğunuz topuzlu kısmı buraya şöyle takalım.
bu arada
Şöyle bir kolaylık var dostlar. Herhangi bir tornavida falan kullanmanıza gerek yok. Onu söyleyeyim. Şu şekilde bakın, Gopro kamerası kullananlar bilir, kask kamerası kullananlar bilir. Şöyle bir aparatımız var. Bu aparatı sonuna kadar açabilirsiniz. Sonuna kadar açın. İçerisinde lastikler var. Bakın burada lastikler var.
Dostlar, bu lastikleri ihtiyacınız kadar kullanacaksınız. Benim gidonum biraz ince olduğu için ben bu lastiklerin hepsini kullanmayacağım. O yüzden şöyle bir çıkarıyorum abi. Lastikleri şöyle bir çıkardım. Bakın iki tane lastik var. Biri bisiklet için, biri de motor için. Bakın iki tane lastiğimiz var.
Bu var burada.
Lastikleri çıkarıyoruz. Ben şu kalın olanı takacağım. Çünkü bisiklete takacağım. Benim gidonum biraz ince olduğu için. İçerisinden çıkan lastiği dostlar şöyle yuvarlak bir şekilde şu parçanın içerisine bu lastiği gidona takacağımız parçanın içerisine koyuyoruz. Şöyle takalım.
Hemen koyuyoruz.
Yakın kameradan da gösteriyorum ben size. Hemen bunu alt taraftan şöyle alt taraftan bunu takacağım. Siz oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben size şu detay kamerasından göstereceğim. Bakın detay kamerasından görüyorsunuz şu anda. Bu parçamızı buraya taktık. Şimdi geriye ne kaldı? Ana parçamız telefon tutucumuz. Şimdi hemen telefon tutucumuzu takalım. Bakın dediğim gibi arkasında bir tane böyle vidası var. Bu vidayı gevşetin. Gevşetebildiğiniz kadar gevşetin. Vidayı kesinlikle arka tarafında kalsın. Bombeyi içine alacak şekilde bakın bu şekilde kalsın. Aksi takdirde parçayı takamazsınız. Bunun içerisinde bir yuvarlak var dostlar. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama detay kamerasından göstereyim. Şöyle içerisinde bir bombe var. Şimdi bunu biraz bastırarak evet oturdu parçaya sıkmaya başlıyoruz.
Ana
Telefon tutucumuza bakın yavaş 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 sıkayım. Sizler de görmüş olun. Endişem şu, bir yandan da kameraları kapatır mı? Arka kamerayı kapatır mı? Muhtemelen kapatacak. Arka kamerayı kullanamayacağız gibime geliyor. Ama yine de bir deneyelim bakalım. Arka kamerayı olmasa şu parçayı biraz keseriz dostlar. Şu parçayı biraz keseriz. Şimdi şöyle bakalım. Evet, parçamız tamam dostlar. Şunu da biraz daha sıkalım. Evet. Şimdi dostlar parçamız tamam. Şu anda görmüş olduğunuz gibi parçamız tamam. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde kullanırsanız, hatta ben alayım telefonu size farklı bir şekilde göstereyim. Şu anda kurulumumuzu tamamladık. Gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde 90 derece yapabilirsiniz. Yani dikey bir şekilde telefonunuzu kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde şu alt kısmında, bakın burada da göstereyim ben kısımdaki vidayı çok az bir şey gevşetiyorsunuz.
o alt size.
Ondan sonra bunu dilerseniz bu şekilde telefonunuzu yatay konumda da kullanabiliyorsunuz dostlar. Yatay konumda da çok güzel kullanabilirsiniz cihazı. Evet, bu şekilde bakın. Dikey bir şekilde bisikletinizi kullanırken şöyle bir hesap yapalım. Burada olsak gayet güzel, gayet güzel. Evet, gördüğünüz gibi dostlar kurulumumuzu tamamladık.
Evet, herkese merhabalar. Şu anda YouTube'da canlı yayındayım aynı anda. Bilmiyorum ekranda ne kadar görebiliyorsunuz ama şu anda YouTube'da da canlı dostlar. Hem video çekiyorum hem canlı yayın yapıyorum. Bu arada telefonumuzu da nasıl monte edeceğimizi göreceksiniz. Şu anda ilk denememizi yapıyoruz. Önce telefonumuzun alt kısmını yerleştiriyoruz değerli dostlar. Sonra üst kısmını yerleştiriyoruz. Bakalım kameralar kapandı mı? Evet, maalesef dostlar telefonun kameralarını kullanamıyoruz. Şu anda telefonun montajını yaptım. Kârı gibi değil. Gerçekten şu anda telefonun kameraları kapandı dostlar. Şu anda detay kameradan bakın, ben size göstereyim detay kameradan. Bakın detay kameradan bakıyorsunuz şu anda. Şu anda telefonun kameraları kapandı. Ben Samsung telefon kullanıyorum dostlar. Ama hangi telefonu kullanırsanız kullanın, kameralarınız kapanacak. Onu söyleyeyim. Hatta ürünü çıkarayım ben. Şu şekilde çıkarırken de bir de şurasında değerli dostlar arkasında bir kilit kısmı var. Eğer kilidi alırsanız kesinlikle bu hiçbir şekilde açılmaz. Arkasında ufak bir kilit var. Bu kilidi de şimdi size tekrardan göstereceğim. Kilit kısmını açıyorum dostlar. Şurasında çok tık diye bir kilit var. Bu kilide basıyorsunuz, açıyorsunuz. Bakın şu anda açıldı. Telefonunuzu alabilirsiniz. Şu anda telefonumu aldım. Telefonumu aldım. Evet. Tabii bir yandan da canlı yayında olduğum için gerçekten yorucu bir iş. Şimdi evet, elimde bir Samsung cihaz var. Samsung A72 cihaz değerli dostlar. Elimdeki Samsung A72 cihaz. Şimdi elimde de Hobimtek HT T45 modeli telefon ve motosiklet için <laughs> dur cümleyi düzelteceğim ve burayı da kesmeyeceğim. Bisiklet ve motosiklet için telefon tutucusu var dostlar. Şimdi cihazımızı takalım. Cihazımızı takalım. Bakalım kameralarımız kapanıyor mu? Bakın cihazımızı bu şekilde koyalım. Normalde bu kısım üste geliyor değerli dostlar. Şu görmüş olduğunuz kısım üste geliyor ama ben burayı hem mikrofonu kapatmaması açısından hem de kameraların kapanmaması açısından bir deneme yapacağım. Şimdi bakın cihaza takıyorum şu anda. Bakın taktım. Şimdi bakın cihazımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bisiklete taktığınızda bu şekilde. Sadece şuradaki kamerayı kullanabiliyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Sadece şu kısımdaki kamerayı kullanabiliyorsunuz dostlar. Sadece cihazınızın arkasındaki tek kamerayı kullanabiliyorsunuz. Yani cihazınızın arka kamerasını kullanamıyorsunuz bu cihazda. Bunu söyleyeyim.
Bunu diğer türlü yapalım. Hani derseniz ki cihazı diğer türlü takalım derseniz, hani her şekilde takabilirsiniz bunu. Bakın şimdi cihazın diğer tarafını çeviriyorum. Bakın. Bakın şu anda evet. Cihazı standart haliyle taktım dostlar. Standardı bu şekilde gördüğünüz gibi. Ama ne yazık ki bu şekilde taktığınız zaman cihazınızın kamerasını kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla ne yapacağız? Tabii ki bu cihazı iade edeceğiz dostlar. Ben ilk aldığımda bu cihazı gerçekten çok sevinmiştim. Çünkü ya motorcular için hani ekran çok önemlidir. Hani kamera o kadar önemli değildir. Ama benim için kamera önemli. Ben canlı yayınlar yapan bir insanım. Dolayısıyla arka kameramın çalışmasını isterim. Arka kameramı kullanmak isterim. Dolayısıyla siz de Hobimtek HT T45 modelini satın alacaksanız, böyle bir sürprizle karşılaşmak istemiyorsanız doğru videoyu izliyorsunuz. Gördüğünüz gibi cihazınızın arka kamerasını kesinlikle kullanamıyorsunuz. Hangi cihaz olursa olsun kullanamazsınız. Çünkü genelde kameralar sol tarafta oluyor. Samsung cihazlarda sol tarafta. Aslında Xiaomi falan kullanırsanız zaten arka kamerayı hiç kullanamazsınız. Çünkü onların kamerası tam buraya denk geliyor. Dolayısıyla bu cihazın böyle bir dezavantajı var. Bu cihazı almak istiyorsanız, düşünürseniz bunu göz önünde bulundurun dostlar. Yok ben motorcuyum. Benim için kamera önemli değil. Ben canlı yayın yapmayacağım. Arka kameradan video çekmeyeceğim. Ben sadece ekranımda gelen siparişleri kontrol edeceğim diyorsanız ya da ön kameradan canlı yayın yapacağım diyorsanız bu kılıfı, daha doğrusu bu telefon tutucuyu sizlere tavsiye edebilirim. Ama onun dışında benim gibi yayın yapan biriyseniz kesinlikle size tavsiye etmiyorum. Benim gibi böyle bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Arka kameranız çöp olabilir. Hile yok, hurda yok. Ben başkaları gibi yalakalık yapmam. Kimseden para da almıyorum. Sponsorluğum da yok. Ben size neyse onu konuşuyorum abi. Bu cihaz bu. Yani cihazın artıları dediğim gibi çok sağlam, güven veriyor, titreşimi az. Ama onun dışında eksilerini söyleyeyim size. Benim için en büyük eksi, telefonunuzun arka kamerasını kullanamıyorsunuz. Telefonunuzun mikrofonunu kullanamıyorsunuz. Çünkü mikrofonunuz kapanıyor bu kısımdan. Yine üst taraftan mikrofonunuz kapanıyor. Belki çok az hani üst mikrofonu kullanırsınız. Onun dışında çok büyük bir eksisi yok. Kaliteli ürün, güzel bir işçilik. Kaliteli bir plastikten yapılmış. O kalite hissini size veriyor. Hobimtek HT T45 modeli dostlar. Almak isterseniz, düşünürseniz, kriterlerinize uyarsa hayırlı uğurlu olsun diyeyim. Sonuçta tercih tabii ki son tüketici olarak sizindir. Ama benim için gerçekten büyük bir hayal kırıklığı oldu. Ben bunu hiç hesap edemedim dostlar. Arka kamerayı çünkü kesinlikle kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla ben bu ürünü iade edeceğim dostlar. Ama sizler eğer işinizi görecekse, arka kamerayla herhangi bir işiniz yoksa gözü kapalı bu ürünü satın alabilirsiniz. Onun dışında Şöyle bir test yapalım dostlar. Şimdi birlikte telefonu takayım yerine. Çıkalım şöyle güzel bir test videosu çekelim. Bakalım sarsıntıları engelliyor mu? Şimdi şu an size video çektiğim telefonu takacağım buraya. Hep beraber göreceğiz bakalım. Gerçekten anti vibrasyon özelliği var mı? Bunu da hep beraber göreceğiz dostlar. Elektronik herhangi bir şey yok. Sadece mekanik olarak şuralara yerleştirilmiş siyah petler var. Muhtemelen bunlar hani titreşimi absorbe edecek diye bize satılıyor yani tüketiciye satılıyor. Ya şimdi birazdan da yağmur yağacak. Evet dostlar, şu anda testimize başladık. Gerçekten böyle bir taşlı bir yolda gidiyorum. Şu anda taşlı bir yolda gidiyorum. Bakalım anti vibrasyon titreşim testine başladık. Maalesef telefon tutucu ancak bu kadar dönebiliyor. Şu an 16'ya 9 yani yatay olarak çekiyorum videoyu. Ön kameradan çekim yapıyorum. Gördüğünüz gibi o size bahsettiğim sorun hala devam ediyor. Kameranın bir kısmını ne yazık ki telefon tutucu kapatıyor. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Maalesef telefon tutucu hem arka kamerayı hem de ön kamerayı oldukça kapatıyor dostlar. Bunu da buradan belirteyim. Kullandığım telefon değerli dostlar Samsung M21. Bunu söyleyeyim size. Şu anda kullandığım telefon, çekimde kullandığım telefon, bisiklete takılı olan telefon Samsung M21. Oldukça küçük bir telefon. Buna rağmen gördüğünüz gibi kamera kısmı kapanıyor. Şu an teste devam ediyorum. Bir de arka kamerasını göstereceğim size.
Herkese
Tekrardan merhabalar. Şu anda arka kameramız aktif. Şu an videoyu arka kameradan çekiyorum ve gördüğünüz gibi oldukça engebeli bir yoldan geçiyorum. Oldukça engebeli bir yoldan geçiyorum. Bakalım titreşim engelleme özelliği ne kadar çalışıyor cihazın. Daha doğrusu telefon tutucunun. Biraz da rüzgar var. Seste boğulma olabilir. Şöyle. Evet. Pekala.
Devam ediyoruz. Herkese merhabalar. Sizlerle beraber bugün Hobimtek HT T45 modelini testini yaptık. Eksilerini artılarını ben size söyledim. Artık alıp almamak size kalmış. Eksileri bana göre cihazın yani taktığımız cihazın kameralarını kullanamamamız, kameraları tamamen kapatması neredeyse. Onun dışında artılarına gelirsek cihazın titreşim engelleme özelliği oldukça iyi. Yine eksi bir tarafı, cihazı taktığınız zaman kesinlikle hani size 360 derece yön diyor ama sadece çok az bir hareket alanınız var. Cihazı dikey ya da yatay kullanmanız için eksileri bunlar.
Bana göre eksileri
Çok yatıramıyorsunuz cihazı. Ama artıları dediğim gibi bana göre tek artısı, daha doğrusu artıları cihazın çok sağlam olması, güven vermesi, sarsıntı özellemesi. Onun dışında bana göre çok büyük bir artısı yok. Standart bir telefon tutucu diyebilirim. Bugünkü tanıtımımız bu kadardı dostlar. İzlediğiniz, zaman ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Böyle videoların gelmesi için lütfen kanala abone olun, like atın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tamam kanka.
Abi ama bak bu haksızlık ya. Bu kadar emek ettik video çekmek için, bu kadar. Yani telefon kurduk, mikrofon taktık. Yani canlı yayın yaptık YouTube'dan. Ama bu haksızlık değil mi ya? Dostlar, bu haksızlık değil mi ya? Aldığımız telefon tutucuya bak ya. Telefon tutucu 10 numara 5 yıldız ama kameraları kullanamıyorsun. Böyle bir şey var mı ya? Bu haksızlık ya. Bu haksızlık abi. Gerçekten çok büyük haksızlık ya. Olmaz böyle bir şey ya. Evet değerli dostlar, izlediğiniz, zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ha bu arada videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Emeğe saygı açısından görüşmek üzere. Hoşça kalın.